Evet, çıkmış sorularla devam ediyoruz. Hangisi hücrenin bölünmeye hazırlandığını demiş bakın. Hazırlandığını ne gösterir? A. Yeni organellerin üretimi. B. Protein sentezinin artması. C. DNA iki kata çıkması. D. Mikrotübüllerin uzaması. E. Salgı olayının artması. Cevap nedir? C'dir. Hazırlık nedir? Hazırlık evresini soruyor bize. İnterfazdır. Bunun kanıtı da DNA'nın eşlenmesidir. C şıkkı. İnterfaz deyince zaten DNA'nın eşlenmesi aklınıza gelsin. Yine örnek sorularla devam ediyorum. Hücre neden bölünür? R küp bölü, bunu açıklaması. R küp bölü R kare hacim bölü yüzey oranından dolayı küçülür. Büyüdükçe madde giriş çıkış yönetimi zor olur. Çekirdek DNA'ya bölün emri verir. Evet. Çıkmış sorulardan mitoz ve mayozla ilgili eşeğ üreme. Bakın böyle bir şekil verilmiş. Buna göre K, N, L ve M olayı bu 2019'da oğlumun girdiği sınavdaydı. Bal arılarında üremede bu olaylarda hangisidir demiş. Evet, K olayı işte mayozdu, N olayı rejenerasyon, sperm vesaire diye ben direkt cevabı söyleyeyim. Kraliçe arı 2N'den yumurta oluşumu olayı nedir? Mayoz olayıdır. K mayozdur. E şıkkı.